Ee, şimdi e, Amerika'nın şu an e, <clears throat> Çin'le arası bayağı bir gergin. Bunun gerginliğinin sebebi ise e, Tayvan ülkesi. Çin e, diyor ki Tayvan bana ait olması lazım. Amerika bunu istemiyor. Birinci soruda Amerika-Çin-Tayvan üçgeni meselesi nedir?
Valla orada Tayvan işte bir, ta- bir takım coğrafi bölgeler işte yok çip, Tayvan işte çip e, çip fabrikası var diyorlar orada, mikroçip falan. Bunlar bana bahane gibi geliyor. Hani bizim bir hikaye vardır ya, e, kurt e, yukarıda suyun başında duruyor ama aşağıdaki koyuna suyumu bulandırıyorsun e, diyor.
Evet. Evet.
E, yani koyun da diyor ya, yukarıda olan sensin, su senin taraftan geliyor. Ben nasıl bulandırabilirim ki? E, yani kurt da aslında onu yemek istiyor yani her şekilde bahane gösteriyor. Yani buradaki olay ona benziyor. Amerika Çin'i yemek istiyor. Yani yemek istiyor derken tabii yok ediyor, edecek, işgal edecek anlamında söylemiyorum. Çin'e bir darbe vurmak, Çin'in ilerleyişini durdurmak istiyor.
Hı hı.
O nedenle işte yok mikroçip fabrikasıydı, şuydu, buydu filan bir takım yerlere, bir takım olayları bahane ederek e, suyu niye bulandırıyorsun diyor kendisi yukarıda olurken Çin'e.
Hı hı.
E, aslında olay bu. Ha, oradaki mikroçip olayı tabii ki önemli. Çünkü dünya artık teknoloji biliyorsun. E, bir, o o fabrikada bahsedilen oradaki fabrikalar da çok önemli. Dünyanın en önemli mikroçip merkezleri onlar var ama onun, o, o, o problem olmasaydı bile Amerika bir şekilde başka bahane bulurdu diye düşünüyorum. Çünkü e, Amerika özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada liderliğini e, ilan etti. İngiltere çekildi biliyorsun.
Evet.
Amerika son yetmiş seksen senedir, son seksen senedir e, hatta gerisine bile gidebiliriz. Son yüz senedir dünya liderliğinde. Sovyetler döneminde Amerika'nın dünya liderliğini biraz bir parça o da çok fazla değil, Sovyetler tehdit ediyordu. E, komünizm. Amerika onunla mücadele etti. En sonunda Sovyetler çöktü. Şu an Çin Amerika'nın dünya liderliğini tehdit ediyor. Hem de çok ciddi bir tehdit.
Hı hı.
O nedenle Amerika bir şey bir takım bahanelerle Çin'in ilerleyişini durdurmak istiyor. O işte bu günümüzdeki Tayvan şu bu filan bir takım meseleler oradan kaynaklanıyor. Ee, Oradaki esas mesele Çin'in ekonomik olarak çok büyümesi. Ee, bir takım ekonomistler yakında beş sene, on sene, on beş sene işte hepsi çeşitli rakamlar veriyorlar ama önemli olan şu, yakın bir zamanda Amerikan ekonomisine yetişeceğini ve hatta geçeceğini söylüyorlar. E böyle bir durumu Amerika hazmetmez.
Evet.
Yani burada tabii ki ben ahlaki manada doğrudur, yanlıştır kısmına girmiyorum. Bu ayrı bir mesele.
Hı hı.
Ben kitabımda da anlattım yani. Bu konular ayrı, ahlak ayrı bir konu. E, bu bir gibi reel politik konuşuyoruz.
Tabii şimdi
Strateji konuşuyoruz. İnsanların ne, ülkelerin ne yaptığı ile ilgili konuşuyoruz. Amerika bunu hazmedemez, hazmetmez. Ee, Çin'i bir şekilde durdurmak istiyor. Olay bu kısacası.
şimdi bir de şöyle bir faktör var. Ee, Tayvan Çin'in yakınındaki bir ada. Kendi başına e, bağımsızlığı ilan etmiş. Çin de bunu katmak istiyor kendisine. Hani geri, e, Çin'in bir parçası olmasını istiyor. Tayvan da Çin'in parçası olursa Çin'in ekonomisi daha farklı olur. Hani yükselir çünkü Tayvan'da küçük olduğuna rağmen bir sürü e, üretim var. Teknoloji alanında çok yüksek. Bir de tabii faktörlere baktığımız zaman mesela e, Çin'in ekonomisi Amerika'ya geçerse, Çin, Rusya, e, Türkiye bir Avrasya Birliği kurarsa bu Avrupa ile Amerika'nın tamamen hani e, zayıflamasıdır, düşüş anlamına gelir.
Hı?
Peki e, şimdi bu e, ikisi bir e, tartışma içerisinde e, yok Çin gö- göğüs gösterisi gösteriyor, ra- raket falan atıyor.
Doğru.
Peki e, Amerika-Çin e, savaşı iki bin yirmi ikide ya da iki bin yirmi üçte ilerleyen birkaç senede Amerika-Çin savaşı çıkabilir mi ya da sadece bir e, göğüs gösterisi mi ikisinin sergilediği?
Amerika ilginç bir şekilde olayı yükseltiyor, tırmandırıyor.
Evet.
Evet, Çin işte Tayvan almak istiyor, benim diyor, şu diyor, bu diyor filan. Bir nevi bizim Kıbrıs meselesi gibi görüyor anladığım kadarıyla Çin olayı. Biz de Kıbrıs diyoruz ya bizim de diye.
Evet.
Onlar da anladığım kadarıyla o şekilde görüyor. Ama tekrar ediyorum, yani burada o mesele olmasaydı bile Amerika bir şekilde Tay, e, şeye, Çin'e saldırmak için bir bahane bulacaktı.
Evet.
Çünkü tekrar ediyorum, bunun nedeni Tayvan veya başka coğrafyalar, başka fabrikalar değil. Çin'in dünya liderliğini oynaması. Ee, Amerika'nın yüz senedir ekonomik olarak, askeri olarak, e, kültür olarak e, dünya liderliğini Rusya'da dahil olmak üzere hiçbir ülke sarsamamıştı.
E, hatta iddia ediyorum, e, Amerika şu an Çin'i Rusya'dan daha büyük, yani Sovyetler dönemindeki Rusya'dan daha büyük bir, komünizmden daha büyük bir tehlike görüyor. Bundan otuz sene önceki Rus e, Sovyetler tehlikesinden daha büyük bir tehlike olarak görüyor.
Hı hı.
Çünkü o zamanki Rusya ile bir nevi bir karşıtlık üzerinden bir anlaşma vardı. Öyle gözüküyor. E, her iki ülkenin de, Rusya'nın da, yani Sovyetlerin de Amerika'nın da e, aldığı ülkeler vardı. Birbirlerine pek dokunmuyorlardı. İşte NATO vardı, Varşova Paktı vardı filan. E, ama Çin farklı. Çin film de yapıyor. Sosyal medyaya giriyor. Eğlence sektörüne, show business'a giriyor. Ee, yani bir işin kültür boyutuna da giriyor. Her ne kadar Amerika gibi tabii ki başarılı olması söz konusu değil ama e, Çin kapalı bir, yani Amerika'ya göre daha kapalı tabii ki. Ama yani e, Sovyet, eski Sovyetlere göre demir perde ülkesi değil. O bakımdan Amerika çok büyük tehlike olarak görüyor. Tekrar ediyorum. E, herhangi bir şeyi bahane edecek. Bugün Tayvan'dan çekilsin şey. Ama Çin, Amerika başka bir problem bulacak. Yani buna eminim.
Evet.
Burada enteresan şekilde yalnız benim gördüğüm, savaş sanatıyla ilgilenen birisi olarak söylüyorum. Amerika'nın olayı askeri manada tırmandırması. Yani Amerika soft power'ı kullanmıyor. Soft power derken kültür, ekonomi, yani silaha dayanmayan e, gücü Amerika kullanmıyor. Özellikle askeri gücü tırmandırıyor. E, bu ilginç. Bana ilginç geliyor ama bunun da nedenini anlıyorum gibi geliyor. E, bu konularla ilgilenen birisi olarak. Şöyle düşünelim. Ben sorayım sana Ahmet. Amerika hızlı bir operasyonla, askeri operasyonla, yani Amerika savaşı düşünelim.
Evet.
İlk üç gün diyelim, ilk beş gün, on gün veya yani çok kısa bir dönem içinde, süre içinde. Çin'in en büyük on sanayi şehrini vursa, sivil bölgeleri değil, sanayi fabrikaları yani, sanayi ve organize sanayi bölgeleri.
Hı hı.
En büyük on organize sanayi bölgesini vursa, Çin sence kaç sene geriye gider?
Abi Çin e, bayağı bir geriye gider. Hani yüz sene falan.
yüz sene olmaz hadi diyelim. Hadi en kötü ihtimal beş on sene geriye gider. E beş on sene de Amerika'ya yeter. Değil mi?
Bence yani beş on seneden de fazla olabilir yani. beş on beş on sene çok düşük bir rakam.
Bence de beş on seneden fazla olur ama yani en kötü ihtimali diye düşünelim Amerika açısından.
Hı hı.
En kötü ihtimali.
beş on sene sürer. on sene sürsün diyelim. on beş sene sürsün. Amerika o arada e, ekonomisini daha da büyütür. Hakimiyetini tekrar güçlendirir. Kendisini tahkim eder dünyada liderliğini.
Evet.
Çin'e de bir ders verir. Çin tekrar ekonomisini on sene, on beş sene, yirmi sene sonra tekrar eski durumuna getirse bile aldığı dersin etkisiyle Amerika'nın liderliğini sorgulamaz artık. Tekrar o tehlikeye girmez.
Evet. Yani şöyle bir senaryo.
Amerika ile anlaşır. Der ki tamam kardeşim, lider sensin. Ee, beraber anlaşıp gidelim. Eski Sovyetlerle Amerika'da olduğu gibi. Ee, Amerika o yüzden soft power değil hard power, e, askeri gücü tırmandırıyor. Benim gördüğüm zaten Avustralya'yla ve İngiltere'yle bir takım oradaki diğer ülkelerle de epey bir ülkeyle, küçük ülkeler ama anlaşma yaptı. Çin'e karşı anlaşma yaptı.
Hı hı.
Yani bir pakt oluşturuyor Amerika. Yani benim gördüğüm Amerika bir şekilde Çin'i vurmak istiyor. Vurmak istediği bölgelerde anladığım kadarıyla organize sanayi bölgeleri olacaktır. Askeri üsler de olabilir ama esas hedef organize sanayi bölgelerini vurup ekonomisini on on beş sene dağıtmaktır Çin'in. Bunu yapıyor. Askeri açıdan da, askeri stratejisi açısından, açısından da bence doğru bir karar yani. Doğru bir operasyon olur.
E, ya şöyle bir senaryo düşünsek, Amerika'nın planı şu olduğunu düşünsek, hani e, Çin e, Çin'le gerilimi yükseltip senin dediğin gibi bir an sanayi bölgelerini e, bombalasa, sonra araya birileri girip bunları durdursa Amerika'nın karına geliyor. Çünkü niye sanayi bölgelerini vurdu, onlar geride. Tamam, sonra savaş çıkmıyor. Birileri araya girip savaşı durduruyor. E, ama onlar geri Amerika ilerleyene kadar Amerika ekonomik açıdan güçlenir.
Doğru. Tabii ki onu onu demeye çalışıyorum. Ha burada önemli olan bir, bir nokta var, o da şu. Evet, Amerika olayı tırmandırıyor ve olay, Amerika askeri bir operasyon istiyor. Bu, bunu görmek açık.
Hı hı.
Fakat Çin bu işe ne diyor? Bir de burası var. Çin dünyanın en önemli savaş sanatı eserine sahip bir ülke. Hangisi? Sun Tzu'nun pardon, Sun Tzu'nun savaş sanatı eseri. Değil mi?
Evet.
Ben de kitabımda çokça alıntı yaptım Sun Tzu'dan. Gerçekten de değerli bir eserdir. Peki insanlar Sun Tzu savaş sanatını bilir, hatta okurlar filan ama pek anladıklarını zannetmiyorum. Ee, Sun Tzu savaş sanatında ne anlatıyor Ahmet? Şunu anlatıyor. Seni sınava çekiyormuş gibi olmasın, ben cevap vereyim.
<chuckles>
Şunu anlatıyor. Sun Tzu'nun temel felsefesi savaşmadan yenmektir.
Evet.
Savaşmadan yenmek. Yani askeri operasyona girişmeden yenmektir. Peki savaşmadan nasıl yenersin? Sun Tzu'nun sözleriyle söyleyeyim. Mealen tabii direkt kelime kelime olmasa da. Sun Tzu savaş gününe giden bütün ortamı oluşturmak, oluşturur. Yani ortamı oluşturup savaş günü geldiğinde ortam senin aleyhine, senin lehinedir. Her şey, bütün avantajlar senin lehine olunca düşman zaten ortam senin lehine olduğu için seninle savaşmaktan vazgeçer. Sun Tzu bunu söyler. Savaşmadan yenmekten kastı budur. Politik peki nasıl yaparsın savaşmadan yenmeyi? Ortamı nasıl oluşturursun kendi lehine, kendi avantajına? Ee, politikayla. Politikayla oluşturursun. Yani savaş dışı e, ortam. Mesela Sun Tzu'nun e, politikasını Çin çok iyi yaptı. Nasıl yaptı? Savaşmadan. Bak Çin hiç kimseyle savaşmıyor, dikkatini çekersin. Çin'in ordusunu göremezsin.
Evet, yıllardır bir
Çin aslında askeri manada yayılmacı bir e, ülke de değil. Adam üç bin senedir aynı bölgede. Biz Türkler gibi oraya buraya gitmemiş veya Anglo-Saksonlar gibi Amerika'ya, Avustralya'ya, Yeni Zelanda oraya buraya gitmemiş, Kanada'ya.
Hı hı.
Ya hareketli bir millet değil. E, ama ne yaptı? Aslında baktığın zaman son geldiğimiz noktada Sun Tzu'nun prensiplerini uyguluyor. Çin ne yaptı? Savaşmadan Amerika'yı yenmeye çalıştı. Nasıl yaptı? Ekonomik olarak. Bak savaşmadan, bir tek savaşa girmeden Amerika'nın liderliğini tehdit eder bir duruma geldi. Bu da işte Sun Tzu'nun savaş felsefesi. Aslında bunu Sun Tzu da direkt bulmamıştır. Bu Tao'dan gelir. Tao'dan gelir. E, Tao'da da savaş ahengi bozmak demektir. Bu arada benim kuşum da burada kendisiyle konuştuğumu zannediyor.
<chuckles>
Yani izleyenler kusura bakmasın, susturamıyorum şimdi. E, Tao'da e, ahengi bozmamak üzerinedir. Yani pardon, ahengi bozmamak üzerine. Yani savaşta ahengi bozan bir şey olduğu için Tao'da savaş tercih edilmez. Mesela e, Tao, yani Çin felsefesi Tao'da şöyle bir şey anlatırlar. E, üç doktor kardeş var. E, gider bir hastayı iyileştirir. E, hasta der ki ya sen çok iyi bir doktorsun. Beni iyileştirdin, başkası iyileştirememişti. O da der ki, doktor da der ki hayır, benim iki tane kardeşim, iki tane abim var. Onlar benden daha iyiler. Ama der, onlar da e, ünlü değiller. Niye? Nasıl oluyor peki? Senden daha iyi değiller ama senden daha iyiler ama ünlü değiller. O da der ki Benim birinci abim hastalık daha yeni başlamaya başlamışken daha ağırlaşmadan e, tedavi eder.
Evet.
O yüzden ünlü olmaz. Çünkü hastalık çok ağırlaşmamıştır. Yani hafif bir hastalık gibi insanlar görür. O zaman tedavi ettiği için
Ciddi almazlar.
ciddiye almazlar. Derler ki zaten önemli bir hastalık değildi. Diğer abim ise hiç kimse bilmez. Ama o hepimizden iyidir. Çünkü o hastalık daha başlamadan önce hastalığın başlayacağını hisseder ve e, hastalığı önler. Gider bir takım besinler verir, bitkiler verir. O dolayısıyla da şahıs hasta olmadığı için zanneder ki yani ben abimin doktorluğunu beğenmez. Halbuki de abim olmasa o hiç e, hasta olup ölecek ama hasta olmadığı için
Bilmiyor bunu.
bilmiyor. Yani aslında bu baktığın zaman savaş sanatını da anlatıyor. Yani burada anlatmaya çalıştığı hastalık orada bir nevi savaş metaforu.
Evet.
Savaş benzetmesi metaforu üzerinden gidiyor. Hastalık yani savaş başlamadan olayı çözmek gerekiyor. Dolayısıyla Amerika-Çin olayına gelirsek, evet Amerika vurmak istiyor askeri manada. Fakat Çin mümkün olduğunca askeri operasyondan, bir savaştan kaçacaktır. Yani kaçacaktır derken korkaklık manasında değil, felsefeleri değil bu. Siz bakmayın o uzak doğu sporları, şunlar bunlar filan e, yapılmasına. Ki onları da yapanlar biliyorsun hep rahipler, Çin rahipleri. Hep tapınaklardaki rahipler aslında din adamları.
Evet.
O Kung Fu e, benzeri uzak doğu sporlarını bulanlar. Rahip aslında baktığın zaman din, din adamı. E, dolayısıyla Çin de mümkün olduğunca askeri operasyondan kaçacaktır. İstemeyecektir. E, Amerika ciddiyetini çok gösterirse Çin e, çok büyük tavizler verip askeri operasyonu önlemeye çalışacaktır gibi geliyor bana.
Şimdi biz e, savaş sanatları hakkında konuşuyoruz da sen de savaş uzmanısın. Bu arada savaş sanatını merak eden arkadaşlarımıza Mete Aksoy'un Savaşçının Dokuz İlkesi diye bir kitabı var. Merak edenler e, bunu satın alıp okuyabilirler.